Herkese merhaba arkadaşlar. Banker Simulator diye bir oyun keşfettim. Ben simülatörlere bu aralar sardım. Seviyorum. Arkadaşlar güzel bir oyun. Ön izlemeler yani ön izlemeli önü ya konuşamadım o işte. Ona baktım. Güzeldi. Beğendim. Para basma oyunu. Baba en sevdiğim oyun. Çok fazla para basmak polisle başımızı derde sokabilir. Dikkat. Tamam abi. Oyun böyle. Bu şekilde başlıyor. Ara sahneleri var. Ses çok mu? Yok, ses normal. Güzel. Oyun bu şekilde. Oyun Steam'den oynayabilirsiniz. Biraz kasma mı var? Yok. Bankayı satın al. Tamam abi. Konuş.
This place used to be a favorite among investors, but now it's just a forgotten building. Maybe in the right hands, it can shine again.
Burası eskiden yatırımcıların gözdesiydi ama artık unutulmuş bir binadan ibaret. Belki doğru ellerde yeniden parlayabilir. Evet, tabii ki. Satın aldım ben. Görev tamamlandı. Çalıyı çırpıyı topla. Devam et. Şimdi tab tuşuna basmak için çöp kutusunu seçin. Tahtaları atın. Atladım. Ha, tamam. Çöp kutusunu seç diyor. Tahtaları at. Tamam. Tahtaları alalım. Tamam. Önce şu evin içindeki pislikleri mislikleri toparlayalım. Bakayım sağına soluna. Burada biraz temiz. Aç. Burayı da aç. Allah. Pislikleri toplayalım. Sağımızı solumuzu temiz tutalım. Şimdi. <clears throat> Ana buraya ne çizmişler lan? Ne diyor? Başka pislik kaldı mı lan? Sağda solda. Benim odam. My room. Bakayım bok püsürük var mı? Yok baba. Tamam. Paspası seçin. Paspası seçtim. Tamam. Ha, basılı tutmamız lazımmış. Böyle basılı tutuyorsun. Taptan şu burada galiba çok şey var. Bunlar açılacak. Şimdi şuraları paspas atalım hemen. Ayak izlerini temizle. Nerede var abi ayak izi? Duvarda temizleyebiliyor mu lan? Temizleyebiliyormuşum lan örümcek ağlarında. Tamam. Burada da örümcek ağı var. Baba burayı var ya. Para basma makinesi yapacağım. Burada pislik var mı? Şu tuvaleti de temizleyek. Tamam. Kapıyı aç. Pardon. Baba burayı öyle bir yer yapacağım ki. Bu ne lan? Allah Allah. Ayak izlerini temizle. Nerede lan ayak izleri? Kolay gelsin. Yerli semtin güzel insanları. Oyunun adı arkadaşlar bu arada burada yazıyor. Banker Simulator. Ha, şuraları temizle diyor. Tamam. Örümcek ağlarını temizle. Grafitileri temizle. Abi burada şeyler kalmış galiba. Ne denir ona? Oğlum bu güzeldi lan, bu kalsaydı ya. Serseriler yaşamış yani, sokak insanı. Tam başka nerede var abi? Ayak izlerini temizle. Ayak izi nerede baba? Ayak izi nerede lan? Şu mu ayak izi? Bu nasıl ayak izi oğlum? Yere kusmuş birisi. Deneyim puanlarını kazandınız. Tamam.
Eli seçin. Nesneleri de. Tamam. Tamam abi. El, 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 el. E, taşı. Tamam. Ha böyle. Tamam. Şeyden, mouse'dan çevirebiliyoruz. Bu güzel. Şöyle. Bunu şuraya koyalım. Tamam. Bunu da tuttum. Bu öyle duruyorsa aha bunu da böyle koyak ya. Hiçbir şey olmaz. Ya da şöyle. Bu cam kenarının yanı olsun. Şöyle dönsün. Dön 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 dön. Tamam. Bunu da kaldıralım abi. Saksı önemli. Saksıyı buraya koyalım. Bu ne baba? Limit 1000 dolar diyor. Tut tut tut. Tut. Ha tamam. Tutmuyor sandım ya. Tamam bu buraya. Oğlum bunu nasıl kaldırıyoruz lan? Oha. Şu tarafa doğru. Bunu da buraya koyalım. Tamam. Ne diyor? Tab tuşuna basın, mobilya ve makine bölümünden para makinesi ve çamaşır makinesi alabilirsiniz. Çamaşır makinesini ne yapacağız lan? Oğlum bu nasıl bir şey lan? Aa fare geziyor. Lan fare geziyor. Lan ona bir şey yapamıyor mu? Fare gidiyor lan şeyin içinden. Oğlum. Ele bak lan. E güzelmiş baba oyun. <clears throat> Kaç dolarımız var? 950 dolar var. Danışman masası, çalışma masası, sandalye, makina, çamaşır makinesi al dedi. Baba bu çamaşır makinesini ne yapacağız? Tam olarak. Neyse şöyle dursun bari. Şöyle koy. Tamam. Bu ne? Açık, kapalı. Tamam. Baba bu taşı. Ha, bunun olayı yandan mı? Şuradan mı bir şeyler bakacağız biz? Yo, tamam. Tablet mağazasında makineler, para makinesi satın al. Tamam, para makinesi de alayım abi. Para makinesini de alalım. Para makinesi nerede? Aha aldım. Para makinesi de anasını kocamanmış. Biraz yamuk koyduk. Zamazong'dan kağıt ve mürekkep sipariş edebilirsin. Teslimat kapınıza bırakılacak. Kağıt ve mürekkep. Tamam abi. Bir dakika dur, şunu bir düzgün koyayım. Benim tikim var. Tamam. Para makinesi de üf. No money here. Tamam. Bir dakika dur şimdi. Tablet aç dedi bana. Zamazong'a gir dedi. O zaman eğitim süresi bir kargo. Ha, bir kargo. Tamam. Tamam alalım baba. İki kargo yolda. Nereye geliyor kargo? Kargo. Bu ne peki? Bu ne abi? Bunu ne diye almışım? Ha şöyle durması lazım bana. Tamam. Burayı banka. Kim o? Abi teşekkür ederim. Sağ olasın. Allah razı olsun. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu nasıl oyun? Bu ne diyor lan? Bu nasıl oyun oğlum?
Gel lan. Sahiplen. Aa, köpek sahiplenme de var. Oğlum oyun çok iyiymiş lan. Arkadaşlar dediğim gibi Steam'den alıp al. Ha, oraya koy diyor. Tamam. Kutuyu aldım. Kargom geldi. Pardon. Benim odaya girmişiz. Money printed. Doldur. Bu kadar mı lan? Doldur. Doldursana abi. Bırak. Koy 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 koy. Tamam, bunu nereye atacağım şimdi ben? Nasıl bırakacağım? F koymak. Ha, F koymaymış. Tamam. Şunu da aldım. Gideyim mürekkepleri de koyayım. Bekle. Doldur. Pik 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 pik. Bunda var mı peki daha? Bitti mi? Oğlum bitmiş. Çöp alalım. Çöpe atamıyorum ama bu sefer. Allah Allah. Bir enteresan. Para makinesi ekrandan basılacak banknot türünü seçin. Tamam, seçelim. Seçelim de bir dakika dur ya. Şunu bir şuradan alayım. Şunu çöpe atayım ya. Çöp nerede baba burada? ATM. Ha. Buraya bırakayım ya koli. Aha, çöp oradaymış lan. Oğlum niye oraya? At şunu çöpe. Bu ne lan? Bunu da ver. Baba bankacı ol. Hayatımda her zaman bankacı olmak istemişimdir. Şimdi ne diyor? Para makinesi ekrandan basılacak banknot türünü seçin. Paneli aç. $1 mı basabiliyorum? Tamam. Aha. Açık. Başla. El çantasını seç. Seçtim. Para kesicisine götür diyor. Para kesicisi nere lan? Şu. Doldur. Ha tamam, geri almam lazımmış. Oh baba, basıyoruz paralı. Tamam. Para kesme makinesine koy, makineyi çalıştır. Nasıl çalışacak lan bu makine? Ha tamam, böyle çalışıyormuş. Oh. Dolsun. Oh. Baba. Dehşet basıyoruz ha. Hızlı basamıyor mu lan? Lan. Lan. Öte git lan. Oğlum oyun zormuş lan bayağı. Ama paraları buraya koyak da hepsini kessin. Anam içeriden gidiyor para. Ne oldu? Şey bitti şu. Mürekkep bitti ya la. Dur bir dakika. Mürekkebe de hemen bakalım. Şunu şu şey lazım. Zamazonk. Mürekkep. Oğlum param yok. Para bitti baba.
Para bitti. Mürekkep de basamıyoruz. Tamam. Allah'tan çöpleri toplatıyor. Tamam güzel. Ne yapacağım şimdi? Kesilen paraları sepetten al, çamaşır makinesine yerleştir. Nasıl alacağım lan? Ah. Oh. Aha. Al. Tamam, çantayı seçeceğiz galiba. Oh. Baba para basıyoruz. Kendi paramızı basıyoruz oğlum, çok iyi. Sağ tıka basılı tutunca hızlı alıyor. Oh. Tamam. Aç. Doldur. Baba biraz hızlı doldur be. Çok uzun sürüyormuş bu da ya. Başla. Önce kapağı kapat. Kapattım. Alabilir miyim? Alayım. Bir bardak suyumdan içeyim. Suyumdan içtim. Kanka az hızlı kes ya. Allah'ını seveyim ya. Yıkanıyor. Oğlum ne oldu? Bir dakika. Önce buraları buraya bırakalım bunları. Yo, alalım. Bir daha yıkasın. Bir dakika dur. Tekrar bir daha yıkasın baba. Bir posta daha yıkatacağım. Kapat. Çalış. Tamam. Ver bunu da. Açık. 100 dolar, 1 dolar, 5 dolar, 10 dolar. Hiç param yok ki. Yıkanmış parayı al. Paralar bizim evde yüzüyor. Ayaklanacak lan, aynı bizim evdeki makine gibi. Eski eski evdeki makineye benziyor. Biri böyle bir hareket ediyor. Zangır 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 evin içinde geziyordu yemin ediyorum. Paralar. Heh. Paraları ver baba. Oh, jilet gibi çıkmış 1 dolar. Abraham Lincoln. Bakayım. 1 dolar. Ver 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 ver. Kaç dolar? 200 dolar. Tertemiz. Yerleştir. Güzel. İlk günden başladık baba. 280 dolar para bas demiş. Biz daha fazla bastık galiba. Görev tamamlandı. Ne diyor? Mobilya bir numaratör ve çalışma masası satın al. Numaratör ve çalışma masası. Numaratör Zamazong. Bura değil. Mağaza. Mobilya. Çalışma masasıyla numaratör mü dedi la o? Nerede peki numaratör? Numaratör. O zaman numaratörse numaratörü buraya koymak gerekiyor kanka. Aynen öyle. Tamam, diğeri neydi babacım? Mobilya, mağaza, mobilya, çalışma masası. Tamam. Mağaza, çalışma masası. Para kesme makinesi, mobilya, çalışma masası.
Çalışma masa işe alacağız o zaman birinde. Bir dakika dur. Şöyle koyalım. Şöyle. Buraya koyayım. Tamam. Şöyle gelsin. Hop. Bakayım. Tamam. Tab tuşuna basın. İşlem ücretleri bölümüne gidin ve ücret oranlarını ayarlayın. Ha, tamam. Otur. Etkileşim. Sonraki. Sonraki. Bura değil. Bu ne? Tablet. Ha bir dakika, burada değil o zaman. Bir dakika. Tablet. Ücret. Hesap aç. Bölümüne gidin ve işlem ücrette oranlarını ayarlayın. Ha, o zaman ortalama ücret. O zaman kanka 11 dolar yapalım bunu. Para yatırma 7. Para çekme 8. Tamam. Fatura kapalı. Tamam. Bankanıza bir tablet özelleştir. Bankanıza bir değiştir baba bankanın adını. Bankanın adını ne koyalım? Hiçbir işe yaramayan banka. Yok, böyle olmadı. Ne koyabiliriz la bu bankanın adını? Bakalım, düşüneyim. Düşüneyim, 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 düşüneyim. 0 faiz banka. 0 faiz banka. Böyle daha iyi oldu baba. Hangi renk? Kırmızı olsun. Genelde böyle yapıyor. Allah. Mis gibi yaptık baba, tamam. Bankayı aç. Ve büyük açılış. Açtım. Banka açık. 3 adet müşteri ile ilgilen. Kimse gelmiyor ki. ATM'de yok mu lan burada? ATM'de varmış ya. Nereye kadar gidebiliyorum? Geleceğim mi abi? Ha, neyse iyi tamam. Gelmedi ki kimse. Banka açık. Açık. Kim gelmiş? Bize şundan lazım ya. Para taşıyıcısını seçin. Ne diyorsun lan? Geliştir neymiş la? 59 dolara geliştirebiliyoruz. Dayanıklılık seviye 1-2. Basılı para 1 1 nokta. Ha. Basın ve para taşıyıcısını oğlum silah milah geldi lan. Ha. Kimse gelmiyor mu lan? Açtım ben dükkanı da. Abi kim? Merhaba, hoş geldiniz. Bir dakika durun.
Nasıl ilgileneceğim lan ben bunlarla? Bekleme listesi. Buyurun. Tamam, bir kişi varmış. Müşteri yok. Ne yapacağım lan? Tamam. Buyurun sıradaki. Bankamıza hoş geldiniz. Bugün size nasıl yardım? Merhaba, yeni hesap açmak istiyorum. Tamam. İyi haber, 11 dolar. Yüksek ücret mi? Mümkün değil, ben alacağım. Bir dakika o zaman. Şu banka açma şeylerini bir düzenleyeyim. Bir dakika, bir çık kalkabilir miyim? Pardon. Kalkamıyorum. Sonraki. Gel abla. Hoş geldin. Hoş geldin. Merhaba, yeni hesap açmak istiyorum. Açarsın sen abla, bir şey yok onda. Tamam, mümkün. Allah Allah. Sıradaki. Kaybol git ya, açtırmazsan açtırma. Herkes yeni hesap açmak istiyor. Bir dakika dur, çıkayım bir ben. Şuradaki ücretleri ben bir değiştirebilir miyim abi? Şunu bir 6 dolar yap. 4 dolar. Para çekme 6 dolar. Fatura yok zaten. Tamam. Bu ne lan? Işıkları açalım. Aa, biz de yatabiliyoruz. Çok iyi. Kapıyı ört. Oğlum şuranın kapısını ört. Hırsız mırsız girer. Bir de onunla uğraşmayalım. Uyuyayım. Bankayı kapatmadan uyuyamazsın ha. Bankayı da. He, böyleli de. He, kapalı. Kapattım. Hemen gideyim ben de uyuyayım. Uyuyayım. Uyudum baba. Tertemiz. Toplam banka parası 44 dolar. Ocağımız batıyor. Ertesi güne gidelim. Hemen ertesi gün. Suyumdan bir yudum. Açtım. Günaydın herkese. Arkadaşlar bir çalışan malışan mı alsak biz buraya ya? Bu ne baba? Tam burada bir şey yok. Güvenlik önce gelir. Kimlik kontrolü. Nasıl yapacağız baba biz bunu? Buradan mı? Yok. Yatırım, mini harita, mağaza, banka durumu. Ocağımız batmış durumda. Birer tane şunlardan alab... Yetersiz bakiye mi? Neyse. Açalım şu bankayı bir. Selam aleyküm. Kimse var mı? Etkileşim. Kapat. Müşteri var mı? Yok. Müşteri de yok. Baba. Aha, hoş geldin abi. Merhaba abi. Hoş geldin. Sıra numarası al. David gel bakalım. Merhaba, hoş geldin. Buyur David. Tamam. Açalım abi. Kimlik kontrolü. Bakalım. Abi bir dur. David 313 200 614. Tamam doğru David. CA. Bunun niye numarası bir lan? Neyse gel bakalım.
Sıradaki. Gel. Hoş geldin. Merhaba ablacığım. Yeni hesap açmak istiyorum. Tabii yardımcı olalım hemen. Buyurun. Bir kimlik kontrolü yapayım abla sana ben önce bir. Şu kimliğini bir gönder. Rich Rate AU 1792 Hernandez Sofia. Sofia ablaymış. 696 81 724 tam. 81 724 doğru. Kabul et. Hoş geldiniz. Sefalet içinde burası. Paralar bile çürüyor. Hadi lan oradan. Senin tipine ne oldu lan? Ne halin lan bu? Sanki sende bir sahte kimlik varmış gibi ya. Ne oldu lan, niye korktun? Merhaba Rich Rate. Abi sende bir sıkıntı var sanki. Reddet. Sahte kimlik. Ops, beni yakaladın. Ya şerefsiz. Para yatırma. Tamam, devam et. Sonraki başka kimse kaldı mı? Gel Sofya abla. Az önce de gelmedin mi abla sen ya? Nakit yatırmak istiyorum. 4.18. Kimlik kontrolü yapayım tekrardan bir sana ablacığım. Bir sıkıntı var mı? Yok. Kabul et. Tamam. Ver parayı sayalım. Saydır. 250 dolar. Tamam. Yatırdık. Etkileşim. Teşekkür ederiz. Buyurun. Banka. Hoş geldin abla. Amelia. Amele. Yalnız küçük bir ücret. Kimlik kontrolü yapmadan öyle herkese almıyorum ablacığım. Kusura bakma. Rich Rate herkesin adı mı Rich Rate lan? 211 13 702. Tamam doğru. Amelia Becker. AO doğru. Kabul ettim. Hesabınız açıldı hanımefendi. Teşekkür ederim. Telefon çalıyor lan. Kim o? Bir dakika. Telefon çalıyor. Pardon abi, hemen geliyorum. Sen sıranı numaranı al. Buyurun. Allah Allah. Bu ne oğlum? Abi şu yer pislenmiş, hemen hallediyorum. Şuraya paspas. Hemen halledeceğim abi. Buraya bir çalışan almamız lazım ya. Ocağımız battı. Tamam. Pardon. Hoş geldiniz abi, buyurun. Buyurun. Hemen etkileşimden. Bunlar ne oğlum? Bekleme listesi. Sonraki. Gel bakalım Michael. Franklin. Hesap açmak istiyorsun. Tamam. Sandalyeler çok eski. Dahilelerini alamam. Kimlik kontrolüne bakayım. Abla bir bakabilir. Abicim bir şeyine bakayım. Tipin doğru. O doğru. Michael Jensen. Tamam. Ver abi. 20 21 11. Bu nasıl doğum tarihi? Sofya gel abla. Az önce de geldin ablacığım sen ya. Kasadan parayı alıp müşteriye vermeniz gerekiyor. Tamam. Verelim. Bir kimlik kontrolü yapabilir miyim? <clears throat> Tamam doğru. Amelia geldi. Bir dakika. Ne istiyorsun abla sen? 65 dolar.
Paranızı alabilirsiniz. Para çekme. Aha. Al. Tamam. Paramı geri koyayım. Etkileşim. Paranızı alabilirsiniz. Sonraki. Ne oldu lan? Kanka benim beyin yandı. Benim beyin yandı. Stres yükseliyor diyor. Biraz para yatırmak istiyorum. Tamam ver ablacığım. Kimliğini bir kontrol edeyim ben senin. Bakayım. Doğrusun. Ver parayı. Tamam. Sıkıntı yok. Teşekkür ederim. Önce şu para makinesinden geçireyim şunu bir. 110, 210 dolar. Peki. Para yatırma işlemimiz tamamlandı. Grace. Grace abla hoş geldin. Ne istiyorsunuz? Ah ben hesap açmak ister miyim? İstersiniz. Abla niye korktun? Abla. 211 081 689 Grace. Grace. James Charter. Abla bunda bir sıkıntı var. Bunun ismi farklı. Reddet. Sahte kimlik. Tabii ki. Ya uyanık olacaksın böyle. Isabel. Seninle mezara ben. Isabel, Isabel, Isabel. 6 dolar. ID'ni görebilir miyim ablacığım? Kimliksiz işlem yapmıyorum da. Isabel Jackson 430 181 834 doğru. Kabul et. Hemen hesabını açayım ablacığım. Joseph gel abla, abicim. Abi sen az önce de gelmedin mi ya? Takım elbiseni değiştirmişsin. Ben hesap açmak ister misin? İstersin. Kimliğine bakayım abicim. Bir bakayım, öyle herkese hesap açmıyorum. 236 580 376 Joseph Martinez 1995 2104 kabul et. Abi şey gitti. Numaratör arızalandı, bir dakika. Ne oldu oğlum bu numaratöre? Lan oğlum numaratör. Şunu anahtarla tamir edeyim. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey oldu da az daha dükkan yanıyordu yemin ediyorum. Bir dakika abi. Heh. Hoş geldin abi. Buyurun. Joseph Martinez. Doğru abi, sıkıntı yok. Tamam. Abi müşteri daha var. Bir dakika durun, diğer müşteriyi unuttum. Bekleme istek. Sonraki gel abi. Abla Amelia. Amelia gel. Nakit çekin. Tamam, nakit istiyorsun. Kimliğini bir göreyim ablacığım. Abla kimliğini ver. Amelia Baker. Kabul et. Tamam. Artık da yeter ya. Para çekme. Müşteri bakiyesi toplam para 100. Tamam.
Yo, birini bırak. Tamam. Buyur abla. Para çekme. Paranızı alabilirsiniz. Yeterli nakit yok. Daha az al ya da ayrıl. Tutarımın tamamını istiyorum. Tamam, 100 dolar verdim ya ablacığım sana. Al. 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 Tamam. Paranızı alabilirsiniz. Kaybol. Bir daha gelme buraya. Seni bir daha gözüm görmesin. Kaç kişi var abi ya? Uf, çok yorulduk ya. Vallahi bugünkü para basma işleri sıkıntılı. Paranı almak istiyorsun. Bakayım hemen ablacığım kaç doların var. Isabella Jackson 1800 430 381. Tamam, doğrusun. Doğru kişisin Rich Rate. Teşekkür ederim. Parayı şuraya koyalım. Saydırayım. Tamam. Paraları yerine koyduk. Kolay gelsin. Paranı yatırdım ablacığım. Güvenli ellerde. Oğlum ne kadar çok kişi var ya. Saat kaç oldu baba? Hoş geldin abla. Merhaba ablacığım. Paranı ne ara yatırdın sen ya? Ben seni hatırlamıyorum hiç. Thompson 33 85 161. Tamam, kabul et. Allah Allah ya. Sıradaki de gelsin. Bizim beyin stres seviyesi yukarı çıkmaya başladı. Çıldıracağım. Açayım abi hemen sana hesapta. Bir bakayım kimliğine. Niye korktun lan? 914 çift 0 45 16 Ethan. Abi senin kimlik sahte. Senin kimlik sahte. Bir dakika. Sıradaki başka yok. Tamam. 15 kişi tamir ettik. Bakayım. Benim beyin yandı. Şuraları. Benim stres seviyesi bayağı yukarı çıkacak. Yüksek stres diyor. Tamam. Dükkanı ben bir kapatayım baba. Kapat artık. Şurayı da kapat. Kapat. Uyuyayım. Yatmadan önce veznede bulunan parayı bankaya. Tamam. Vezneden paraların hepsini alalım. Veznedeki parayı alamıyorum. Oğlum kaldım lan. Heh. Veznedeki parayı nasıl alacağız lan? Ha şöyle. Alayım. Gideyim bankaya yatırayım. Hemen. Oğlum. Tamam. Yatırdım bankaya da. Hop. Babacım beyin yandı bugün. Hemen gidip yatayım. Hemen gidip yatalım. Toplam banka parası 598 dolar.
Z raporunu da aldık. Ertesi güne uyanalım. Hemen gidelim. Allah ben kaldım. Hırsızlar ve grafiti vandalları. Bu şehir tam olarak güvenli değil. Hırsızlar etrafta dolaşıyor. Vandallar temiz duvarlar arıyor. Bankanı soyunabilir veya duvarlarınız grafitiyle etkilenebilir, etiketlenebilir. Bu olaylar itibarınıza ve ilerlemenize zarar verebilir. Kısa ipucu. Bazen bir beyzbol sopası en iyi arkadaşınız olabilir. Ver bakayım abi. Ben şu bankayı şey yapmadan şu sağ solu bir temizleyeyim hocam. Sağ sol bok püsürük içinde. Şunu temizleyeyim. Tamam. Buraya da biri sıçmış mı ne yapmış anasını. Tamam, başka ne var? Çöp kutusunu da alayım. Ha tamam. Tamam. Çöpü de attım. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam, güzel. Ne abi şimdi sorun nedir? Aç bakayım şu kapıyı. Kim var? Oğlum buranın kapısı niye açık? Allah Allah. Burayı kapat ya. Baba bu ne ya? Bunu silemiyoruz mu? <laughs> Oğlum bunu kim yapmış? Ah. Ah. Birileri mi var lan içeride? Yok, tamam. Arkadaşlar oyun bu şekildeydi. Oynamak isterseniz Steam'den indirip pardon oynayabilirsiniz. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.